Seni beni aştı. Arabada kalın.
İçerideler mi?
İçerideler Zülfikar Ağa. Bekleyin.
Abi Memati abi. Şimdi bir de onunla mı uğraşacağız? Bırak gitsin Hamit.
Ne hüküm vereceksem herkesin yüzüne karşı vereceğim. Herkes de kabul edecek Abdülhey.
Bana söz verdin.
Vermedim. Ama veriyorum. Hamid'i öldürmeyeceğim. Sen de benim keseceğim şeriata sesini çıkarmayacaksın.
Tamam abi.
Biliyordum. Aslanım benim. Kardeşim benim. Kardeşim.
Sen mi çağırdın Zülfikar Ağa'yı Memati?
Evet usta. Ne yapacaksa o yapsın.
İyi yaptın Memati.
Zeynel. Ver o satırı. Yezidlerin başını vurmazsan bela olur başına.
Zülfikar ağam.
Söyle Can Polat.
Beni seversin sayarsın.
Evelallah.
Dediğimin aksine de bir şey yapmazsın diyebilirim. Doğru mudur?
Evelallah.
Ne şeriat kesersem uyarsın.
Evelallah.
Abdülhey hariç dışarı çıkın.
Usta ne şeriat keseceksen yüzümüze karşı kes.
Memati, yürü.
Sağ ol abi.
Hamid'i öldürmeyeceğim. Ama Özcan'ın eline karşılık Hamid'in eli.
Öldürün Abdülhey. Neden beni rezil ediyorsunuz?
Tamam mı Abdülhey?
Hamit!
Diyetin.